Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle tuz seramiği etkinliği yapacağız. Tuz seramiği için gerekli malzemeler: bir su bardağı un, bir su bardağı tuz, yarım su bardağı su, derin bir yoğurma kabı, sulu boya veya guaj boya, çeşitli kurabiye kalıpları. İkinci aşama olarak malzemelerimizi yoğurma kabına aktarıyoruz. Malzemelerimizi iyice karışacak şekilde güzelce yoğuruyoruz. Unu, tuzu ekleyip karıştırıp ortasını açarak suyumuzu yavaşça ilave ediyoruz. Eğer yoğurma sırasında hamur elinize yapışırsa hamura birazcık daha un ekleyebilirsiniz. Güzel bir kıvama gelen hamurumuzu merdane yardımıyla açıyoruz. Kurabiye kalıplarımızla istediğimiz şekilleri veriyoruz. Şekillendirdiğimiz hamurları yüz elli dereceye ayarladığımız fırında on dakika kadar pişiriyoruz. Seramik hamurlarımız soğuduktan sonra artık boyama işlemine geçebiliriz. Ben akrilik boya tercih ettim. Sizler sulu boya veya guaj boyayla da renklendirebilirsiniz.
Etkinliğimiz burada sona eriyor çocuklar. Ben bu etkinlikte çok eğlendim, çok keyif aldım. Dilerim sizler de eğlenir ve keyif alırsınız. Görüşmek üzere.